Arkadaşlar, sizinle bugün The Ghost oynayacağız. O zaman laf yapmadan videomuza geçelim.
Cidden burada gerekli bir şey yok. Bu arada yani aşağı ineceğiz. Şu an tek mecburi gidebileceğimiz tek önemli yerimiz bu taraf. Onun haricinde önemli bir yerimiz yok diye düşünüyorum. Oradaki şeyi çevirebilirsek. Çevrilmiş büyük ihtimalle. Yani çevirmişiz. Şu an kanalizasyondayız ama aynı kanalizasyonda mıyız yani? Yolumuzu kaybettiğimiz mi? Vallahi yollar ikiye ayrıldı. İki yolda da tahta var ama. Yani geri mi döndük yoksa? Yani mal gibi geri dönmüşüz. Neyse abi gerek yok ya. Bir şey yapmaya. Sıkıntı almaya. Neyse buradakiler yanıyor jeneratör açtığımız için. Buradakiler yanmıyor. Buranın çok fazla yanmasına gerek yok. Buradan bir çıkabilir miyiz? Oyunun sensitivity'sini ekrana yani dönmesini bir şey yapabilirsek. Şurada bir alaka var. Dayı buraya bakmadık mı biz? Bakmamışız çünkü bakmış olsaydık bu taraf şey olmazdı. Kapalı olmaz. Yani iki taraflı olurdu. Hayaleti hiç görmedik. Bir daha da görmeyiz inşallah. İş zorlaştırıyor ya. Buralara bakmadık. Buranın çekişle bir alakası yok. Buranın buraya takılmayla bir alakası yok. Burada da yine yok arkadaşlar. Bu jeneratörleri takip edersek yolu bulabileceğimize inandım şimdi. De kilitli.
Burada buraya gireceğimizi bir mesaj olabilir. Bir şey var ama anlayamadım. Henüz. İndirdiklerimiz çalışıyor ve jeneratör açıyor değil mi? İndirince. Yukarı kaldırınca değil yani. Abi jeneratörü nasıl bulacağız ya? Yani şu an oyunun bir yani ortasında kaldım gibi. Hayalet de görmedik. Garip bir yazı. Ananı sikeyim seni ya. Yaratık gibi önüme çıktın ya. Helal olsun. Aa, hayalet olduk. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutma. Bu oyunu da oynarsın. İsteyen oynar. Ve abone olmayı olup like at. Bay bay.